Hedef nasıl belirlenir? Hedef belirleme hem kişisel gelişim hem de profesyonel başarı için kritik bir adımdır. Hedefler odaklanmanızı sağlar, motive eder ve ilerlemenizi ölçülebilir kılar. Peki etkili bir hedef nasıl belirlenir? İşte adım adım hedef belirleme süreci. Hedefin amacını belirleyin. İlk olarak ne başarmak istediğinizi net bir şekilde tanımlayın. Hedefinizin amacı ne? Kısa vadeli bir hedef mi yoksa uzun vadeli bir hedef mi belirliyorsunuz? Hedefin amacını netleştirmek adımlarınızı daha iyi planlamanızı sağlar. SMART yöntemini kullanın. Hedef belirlerken SMART kriterlerini kullanmak oldukça etkilidir. SMART aşağıdaki unsurları kapsar. Spesifik, açık ve net. Hedefiniz ne kadar belirginse o kadar etkili olur. Örneğin daha fazla kitap okumak yerine bu yıl on iki kitap okumak gibi. Measurable, ölçülebilir. Hedefinizin ilerlemesini takip edebilmeniz gerekir. Bir hedefin ölçülebilir olması başarınızı değerlendirmeyi kolaylaştırır. Achievable, ulaşılabilir. Hedefiniz ulaşılabilir olmalıdır. Gerçekçi olmayan hedefler sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Relevant, ilgili. Belirlediğiniz hedef sizin için anlamlı olmalıdır. Sadece başkalarının beklentilerini yerine getirmek için hedef koymak motivasyonunuzu düşürebilir. Time bound, zamanlı. Hedefinize ulaşmak için bir zaman dilimi belirleyin. Örneğin altı ay içinde on kilo vermek gibi. Kısa ve uzun vadeli hedefler belirleyin. Kısa vadeli hedefler hemen ulaşılabilecek ve genellikle büyük hedeflere giden yolculuğun ilk adımlarını oluşturur. Uzun vadeli hedefler ise daha geniş ve daha büyük amaçları kapsar. Bu iki tür hedefi dengeli bir şekilde belirlemek başarıya giden yolu daha sistemli hale getirebilir. Plan yapın. Bir hedefe ulaşmak için sadece ne yapmak istediğinizi bilmek yeterli değildir. Aynı zamanda nasıl yapacağınızı da bilmeniz gerekir. Hedefe ulaşmak için somut adımlar ve bir aksiyon planı oluşturun. Bu plan sizi motive edebilir ve düzenli bir şekilde ilerlemenizi sağlar. Engelleri ve zorlukları öngörün. Hedeflere giden yol her zaman düz olmayabilir. Karşılaşabileceğiniz engelleri ve zorlukları öngörmek, bunlara nasıl karşı koyacağınızı bilmenize yardımcı olur. Motivasyonunuzu kaybetmeden hedefinize odaklanmanızı sağlar. Hedefinize ulaşırken düzenli olarak ilerlemenizi gözden geçirin. Hedefinize ne kadar yaklaştığınızı görmek sizi motive edebilir. Ayrıca gerekirse hedefinizi güncelleyebilir veya stratejilerinizi değiştirebilirsiniz. Başarıyı kutlayın. Hedefinize ulaştığınızda bir sonraki hedef için motivasyon kaynağı olacaktır. Küçük zaferleri kutlamak uzun vadede daha büyük başarılar için sizi cesaretlendirir.